Selam arkadaşlar. Bugün ilk kar yağdı. Hemen oğluşla çıkıyoruz bakmaya. Bir de ekmek alacağız. Bütün gece açlıktan uyuyamadım. <laughs> Ama öyle bir hafiflik hissediyorum ki anlatamam. Hadi açalım. Gözüne mi geldi? Hey. Şimdi şöyle sıcacık bir ekmek, içine domates, biraz da yanına ıspanak. Böyle sanki domatesli ıspanak ihtiyacım var gibi. Kendime ekmek ve simit, çocuklara poğaça aldım. Ekmek mi istiyorsun? Ökkö ne demek? Eke. Ekmek. Poşet. Şimdi biraz ıspanak menemen yapacağız. Önce biraz domates. Biraz kırmızı biber. Azıcık karabiber. Ispanağı koyduk. Biraz tuz. Biraz haşlanmış patatesim vardı dün akşamdan. Bunu da ekleyeceğim. Yumurta niyetine. <laughs> Biraz da sumak ekliyorum. Evet, çok lezzetli görünüyor. Dün akşam açlıktan uyuyamadım. <laughs> Vallahi canım ekmek istedi. Biraz da simit aldım. Aslında var ya, o kadar midem böyle bir şey olmayacak gibi. Ama of yok, şu an bunu canım istedi. Evet. Bakalım tadı nasıl.
Hiçbir şey şu ana kadar bana vegan beslenmeyi denetemedi. Ama yoga. Peynir çok büyük bir bağımlılık. Gerçekten herkes de bunu hissediyordur. Ama bu hislerle başa çıkmaya çalışmak inanılmaz güzel bir duygu. Bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için takip edip zile basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.